Merhaba, ben Recep Şahin. Şimdi sizlere banka ekstre aktarımının ne olduğunu, ne işe yaradığını, neler yapabildiğini anlatacağım. Banka ekstre aktarımı işinizi hızlı, kolay ve hatasız yapmanızı sağlar. Banka ekstresi aktarımı Go Plus, Tiger Plus ve Enterprise ürünlerine internet şubelerinden indirdiğiniz veya size mail yolu ile gelen banka ekstrelerini ve kredi kartı pos ekstrelerini hızlı bir şekilde aktarılmasını sağlamaktadır. Banka ekstre aktarımı ürün özelliklerinin detaylı anlatımına geçelim. Her bankadan alınan Excel ekstresi farklılık göstermektedir. Parametre ekranlarıyla ekstrelerdeki kayıtların hangi satırdan veya hangi sütundan başlayacağını, tarih, açıklama, borç alacak, işlem tip kodu, borçlu IBAN, alacaklı IBAN, fon miktarı, sütun numaraları belirtilebilmektedir. Dolayısıyla size özgür ve istediğiniz şekilde bir Excel'i programa girme olanağı sunulmaktadır. Banka tip kod tanımlaması ekranında ekstre açıklamaları kullanılarak ekstre satırlarının hangi fiş türüne, hangi cariye, hangi muhasebe hesabına, hangi kasa hesabına atılacağı otomatik olarak yorumlanmaktadır. Ekstrelerde gelen borçlu IBAN ve alacaklı IBAN numaraları bankadan istenirse veya böyle bir bilgi mevcut ise logo cari hesaplarda bulunan IBAN'larla bu bilgiyi eşleştirerek ekstradan bir tanımlama yapmadan gelen ve giden havaleleri tanımlayabilmektedir. İstenildiği takdirde banka ekstresi aktarımının ana ekranından bütün bilgiler tek tek seçilerek yorumlanması, hatta bu bilgilerin Excel'le dışarıya çıkartılıp dışarıda düzenlenip içeriye alınması sağlanmaktadır. Gelelim kredi kartı pos ekstrelerinin aktarımına. Bazı bankalar kredi kartı pos ekstrelerini ayrı ayrı Excel dosyaları formatında göndermektedir. Bazıları ise aynı Excel sayfasında hem pos hareketleri hem de hesap hareketlerini gönderebilmektedir. Bu nedenle her banka için ayrı ayrı formatlar düzenlenmiştir. Bankadan çekilen tutarlar, kesilen komisyonlar otomatik olarak seçilebilmektedir. Bu kayıtlar logoya banka işlem fişi olarak aktarılmakta ve ilgili muhasebe kodlarının atanması yine otomatik sağlanmaktadır. Bazı bankalar net, bazı bankalar ise brüt çalıştığından bunun ayrımı da banka bazında otomatik olarak yapılmaktadır. Kredi kartı pos ekstresi aktarımında 10.000 satırlık bir veriyi bile dakikalar süren kısa sürelerde programa aktarabilmektesiniz. Kredi kartı pos ekstrelerinin bankalar bazında değişiklik gösterdiği gibi aynı bankanın farklı şubeler arasında da farklılık gösterdiğini biliyorsunuz. Bu nedenle en yoğun ve en çok kullanılan bankalar için standart şablonlar geliştirdik. Bu şablonlar sayesinde masrafları, komisyonları, puan kesintilerini bile Excel'den okuyup toplayarak olması gereken banka işlem fişleri oluşturmaktayız. Böylece kullanıcı ekstradan toplama, çıkarma, bölme yapmadan pos ekstresini hızlı, kolay ve hatasız bir şekilde logoya aktarabilmektedir. Banka ekstresi demosu için mareyazılım.com adresindeki demo talep formunu doldurup bize ulaşabilirsiniz. Banka ekstre aktarımı, kurulum aşaması, Excel ayarları, banka işlem tip kodu tanımları, pos ekstresi aktarımı, üye iş yeri tanımlamaları gibi eğitimlerimizi YouTube kanalına üye olarak takip edebilirsiniz.